Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sade kek tarifini paylaşacağım sizlere. Özellikle çayın yanına beş dakikada annelerimizin hazırladığı bir kek tarifi. Yapımı da çok pratik. Yapımına geçiyoruz. Oda sıcaklığında üç adet yumurta. Ben yumurtalarımı kırdım. İçerisine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. iki yüz milim bardaklarda. Şekerimizi, yumurtamızı bir güzel karıştırıyoruz. Köpük köpük beyaz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı da süt. Elenmiş iki buçuk su bardağı da un ilave ediyoruz. Bir vanilya, bir de kabartma tozu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde. Ben böyle bir kek kalıbı kullanıyorum. İçine margarin sürdüm. Tepside de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi beş dakikada hazırladık. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınıma götürüyorum. Altı üstü kızarana kadar pişirmeye bırakıyoruz. otuz beş dakikanın sonunda kekimiz fırından çıktı. Bir on dakika bekledim, ılıdı. Ilıdıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Sade kekimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.